Hepinize merhabalar. Gelin birlikte katıklı dolma yapalım. Öncelikle kabaklarımızı soyup ikişer santim aralıklı doğruyoruz ve içlerini oyuyoruz. Sıra geldi iç harcımızı hazırlamaya. yüz elli gram soğanı üç saniye hız altında parçalıyoruz ve sırasıyla tüm malzemeleri karıştırma kabımıza ekliyoruz. otuz saniye ters hız beşte yoğuruyoruz. Daha sonra varoma tepsimizi yağlayıp kabaklarımızın içine iç harcını ekleyip varoma tepsimize diziyoruz. Tüm malzemelerimizi varoma tepsimize ve varoma tabağımıza yerleştirdikten sonra karıştırma kabımıza dokuz yüz gram su ekleyip kırk dakika varoma hız birde pişiriyoruz. Katıklı dolmamız pişti. Üzerine yoğurtlu sarımsak ve salçalı sos döküp servis yapıyoruz. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.